Merhabalar dostlar, arkadaşlar S P K üç hisseye on tane farklı ceza yazdı. Tabi bunların bazıları kişilere, bazıları şirketlere. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni otuz Ocak iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş altı şeklinde yayınlandı. Daha önce halka arzı anlattık. Bedelsiz sermaye artımlarını anlattık arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da cezalara bakalım hemen. İdari para cezaları Kuvva Gıda Ticaret Yatırımlar Sanayi A Ş demişler arkadaşlar. Şu ve Şule Kaynak'la Veysi Kaynağı arkadaşlar idari para cezası kesmişler. Peki neden kesmişler? Şirket tarafından KAP'ta ilan edilen yatırımlardaki gerçekleşen değişiklik ve güncelleme ilgili herhangi bir özel durum açıklaması yapılmaması demişler arkadaşlar. bir üç iki bin yirmi üç tarihli sözleşme ilişkin herhangi bir özel durum açıklama yapılması, yani yaklaşık iki sene önceki olaydan dolayı. Yine Şule Kaynağa baktığımız zaman kurulumuzun dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarih ve bilmem ne sayılı kararına aykırı olarak toplam on bir milyon altı yüz elli bin T L nominal değerli payların satışından elde edilen gelirin sermaye avansı olarak şirkete koyulması arkadaşlar. Benzer durum yine Veysi Kaynak. Bu olay ne, ne zaman olmuş arkadaşlar? Daha yazmıyor ama büyük ihtimalle iki bin yirmi iki civarında olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Kuvva'ya dört yüz altmış altı milyon, dört yüz altmış altı bin lira, Şule'ye altmış dokuz milyon altmış dokuz bin lira, V S'ye de altmış dokuz bin lira bir ceza kesilmiş gözüküyor. İkinci hissemiz Uşak Seramik arkadaşlar. Uşak Seramik'teki yapılan işlerle ilgili Kondu soy isimleriyle, Meto soy isimleriyle ve Ciğercioğlu ile Hit Enerji'ye ceza kesilmiş gözüküyor. Arkadaşlar Ömer Hayati Kondu'ya beş milyon sekiz yüz bin, Ali Kondu'ya beş milyon sekiz yüz bin, Zeynep Feyza Kondu'ya da arkadaşlar bir milyon dokuz yüz kırk dört bin para cezası kesilmiş. Ee, arkadaşlar ne demişler? Uşak pay piyasasında gerçekleştirilen işlemle ilgili hakkında özel durum açıklama yapılmaması diye yazmışlar burada. Çiğdem Meto ve Necmi Meto'ya da arkadaşlar bir milyon dokuz yüz kırk dört bin, Yusuf İlker Ciğercioğlu'yla arkadaşlar bir milyon dokuz yüz kırk dört bin, Hit Enerji A Ş'de bir milyon dokuz yüz kırk dört bin ceza kesilmiş gözüküyor, idari para cezası. Işıklar Plastik ve Ticaret arkadaşlar baktığımız zaman da hemen I S K P L diye hatırlıyorum, I S P K L diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bakalım hemen hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezaları uygulanmıştır diyor. Şirketin yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir tarihli özel durum açıklamasında ön sözleşme şartlarına yer verilmesi dört sene önceki bir olay arkadaşlar. Işık Plastik Sanayi ve Ticaret A Ş'ye ve e, feshedildiğine ilişkin de arkadaşlar bir durum yapılmamasından dolayı toplam elli bir bin ve altmış dokuz bin olmak üzere yüz kaç yapıyor arkadaşlar? yüz yirmi bin lira civarında bir para cezası kesilmiş. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.